Bayburdi Kaddesallah devam ediyor. Ruhu ruhanları gidip bir nişane görmemiş. Zan ederler kendileri aleme sultan imiş. Yani tarikat erbabına karşı olan, savaş açan ve gece gaflet uykusundan uyanamayarak Allah'ı tesbih etmeyen, edemeyen insanların ruhları Allah'tan bir nişan görmemiş. O ilahi aşkın feyzatını ve hazzını yaşamamış. Ondan sonra da kendilerini aleme sultan zannederler. Yani nasıl? Bir insan kardeşlerim Kur'an'ı yaşamayınca, İslam'ı değerlere değer vermeyince, Allah Azze ve Celle'nin emrü fermanına uymadan, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın sünnet halini yaşamadan bir hayat sürerse kendi hayatını Kur'an'danmış gibi kabul eder. Kendi yaşantısı Allah'ın hak yoluymuş gibi kabul eder ve o gaflette ölür gider. Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah da öyle buyuruyor. Ruhu ruhanları gidip bir nişane görmemiş. Yani sabah kalkıp da seher vaktinde Allah